Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben geldim.
I don't want to cry.
Yaklaşık iki hafta sonra, <laughs> iki hafta sonra kanalımın şifresini hatırlayıp size yeni video çekmek istedim. Yine bir e, davlumbaz sohbetleriyle birlikte sizinle bir konu hakkında konuşmam gerekiyor. Ben e, yılbaşından beri böyle aslında onu yüklemem çok işime yaradı. Yılbaşından beri böyle hep film izlemek. Önceden hiç film kültürüm yoktu ve bu, bu konuda kendime kızıyordum. Yükledim. Letterboxd'da indirdim ve Letterboxd sayesinde böyle izlediğim filmleri kaydedebiliyorum. Onlar hakkında yorum yapabiliyorum. Zaten Instagram'dan takip ediyor, ediyorsanız beni, bunları yorum yaptım ve her hafta neredeyse paylaşıyorum işte. Bu benim için çok işime yaradı ve hani uzun zamandır izlemek istediğim böyle internette gördüğüm filmleri falan izliyorum. Bu haftada five hundred Days of Summer o filmi izledim. Hepiniz şey sahnesini hatırlıyorsunuzdur. The Smiths sahnesinde işte. It's such a heavenly way to die. Bu e, şey sahnesi vardı. Asansör sahnesi vardı. Kızla erkek asansörde karşılaşıyorlardı. O sahnede hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Ben de internette çok görüyordum ve dedim ki artık izleyeyim şu filmi.
You've you've
İzlemeseydim çok daha güzel <laughs> olacaktı. Çünkü ben uzun zaman sonra ilk defa yani bir filmden bu kadar çok etkilendim. Yani etkilenmenin dışında başroldeki başrol rolünü kendime çok benimsedim aslında. Hani bunu biraz şakayla karışık Instagram'da da paylaştım. Hani o yüzden böyle onu benimsedim. Bu, bunun hakkında sizinle konuşmak istedim. Çünkü günümüzün ilişkilerinin hepsi birazcık o başroldeki kız gibi. Yani kız genel olarak şey yapıyordu. Arkadaş olalım. Hani el ele Ikea'ya gezelim. Ne bileyim sevişelim, şey yapalım ama sevgili olmayalım kafasındaydı. Ama kızın da gerekçeleri vardı. İşte ailesinden görme ve ailesinden dolayı hiçbir ciddi ilişki içine giremeyen bir kızdı ve çok realistik mi diyeyim? Çok realistik de değil aslında. Yani kızı hiç anlamadım ben. Kıza da çok gıcık olmuştum film izlerken. Hani kız bu kafada ama çocuk hani hep aşkı arayan, hayatı boyunca hep aşkı aramış ve mutlu olmak isteyen bir çocuk ve maalesef ki bu kıza aşık oluyor. Yani günümüz ilişkilerine çok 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 uyuyor şu ortam. Birisi daha fazla aşık olur ama o kişi, karşıdaki kişi onun aşkına karşılık vermez. Farklı bir şey istiyordur ama onun onu sevdiğini biliyordur ama onu o kadar sevmiyordur. Belki de umurunda değildir falan böyle. Yani çocuğa çok üzüldüm. Çocuğa çok üzüldüm ama bu konu hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Yani günümüz ilişkilerin çoğu aslında böyle. Kimse ciddi ilişki altına giremiyor veya buna hazır olmuyor. Okey, çok çok iyi anlıyorum. Hani hayatın boyunca Bir şey yapmak daha önemli olmuştur veya kendinin düzenini kurmak istiyordur ve hani hayatında şu an ciddi ilişki istemiyordur. Buna çok okeyim. Ama kız ona hoşlandığını söylüyor. Ona hoşlandığını sonra el ele geziyor, işte sevişiyorlar, şey yapıyorlar falan. Ama sonra çocuğa diyor ki seni arkadaş olarak görüyorum. <laughs> Arkadaş kalamaz mıyız? Daha sonra yani çok spoiler, yani gerçekten sonrasında izlemeyi düşünmüyorsanız çok spoiler. O yüzden burada kapatabilirsiniz videoyu. Böyle kafede random birisi kitap hakkında soru soruyor ve kitap hakkında konuşuyor ve o çocuk evleniyor sonra. Sonra hani bu filmin sonunda çocuk ona soruyor yani böyle birisiyle evlendin. Hani ciddi ilişki istemiyordun ve hiç evleneceğini düşünmüyordun falan. Aa, çocuk kız da diyor ki sen de göremediğimi gördüm onda. <laughs> Ağzına sıçmak istedim orada. Kıza o kadar gıcık oldum ki. Kıza o kadar gıcık oldum ki yani. Bunun hakkında konuşmak istiyorum sizinle gerçekten. Ama aralarda böyle çok güzel sözler var. Onlar hakkında da konuşmak istedim sizinle. Bunu, bunu, bunu konuşalım, anladınız mı? Yani çünkü günümüz ilişkilerin hepsi böyle ve yani çoğunuzun başına gelmiştir. Birisini çok sevmişsinizdir ama o karşılığı bulamamışsınızdır. Ve arada kaldığınız ilişkiler, arada kaldığınız insanlar çok olmuştur. Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü buna girdiğinizde gerçekten bazen insan tüm duygusunu karşısındakine verebiliyor. Yani birisinden çok hoşlanıyorsunuz. Gerçekten çok hoşlanıyorsunuz. Tüm duygunuzu ona yansıtıyorsunuz. Ama ya karşılık alamıyorsunuz ya da e, karşıdaki kişi bunu kullanıyor ve artık artık öyle hissetmiyorsunuz. İleriki ilişkinizde artık bunun hiçbir anlamı kalmıyor. Yani o duygu size çok yabancıymış gibi geliyor. Çünkü tüm duygunuzu ona vermiş oluyorsunuz. Ve hani önceden düşünüyorsunuz belki bu duyguyu bir insana tamamıyla kendim verebilirsem karşımı bulacağım. Ama bulamadığınızda artık o duygu size çok yabancı gelmiş oluyor. Ya da çok yabancı geliyor bundan sonra. Hani bundan sonra öyle hissedemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Sonunda da e, bu başroldeki çocuk artık öyle m, hissedemeyeceğini düşünüyor. Santıyla birisini buluyor. Hani bir iş görüşmesine gidiyor, orada aynı iş görüşmesine gelen bir kadının ve diğer aşık olduğu kızın adı Summer, yani yaz. Buradaki karşı, karşılaştığı kızın adı ise Autumn, yani sonbahar. <laughs> Yani böyle saçma salak şeyler var aslında. Biraz cringe ama hoşuma gitti çünkü ben birazcık böyle bir insanım hayatta. Hani küçük şeylerden mutlu olan, bazı sinyalleri görüp onun peşinden koşmayı seven bir insanım aslında. Biraz da duygusal bakımdan da böyleyim. Yani duygusal açıdan da böyleyim birazcık.
Bilmiyorum bu lanetim midir bilmiyorum aslında ama yani bu olmasa kendim olamayacağım. Gördüğüm veya bana yanlış yapılan şeyler oldu ama hani bundan çok vazgeçemiyorum. O adam da vazgeçemiyor. E şöyle bir ayrıntı var. Yani film boyunca kırmızı renk hiç kullanılmıyor. Kırmızı renk hiç kullanılmıyor çünkü o kızla o adam arasındaki ilişki bir aşk değil. Adam bakımından aşk ama kız bakımından değil. Karşılıklı bir şey olmadığı için kırmızı renk hiç kullanılmıyor. Ta ki o son şeye kadar, sahneye kadar. Çünkü orada bir karşılıklı hoşlantı ve bir aşk doğacak. Onun için kırmızıyı kullanıyorlar. Filmde bir de e, bir sahne daha vardı. Orada şey diyordu küçük bir kız bu çocuğa. Hani bu kız sana kötü, çok kötü şeyler yaptı. Hani bunları göremiyorsun. Çünkü e, aranızdaki ilişkide sadece iyi şeyleri görüyorsun. O kadar doğru ki, yani o kadar doğru ki birisinden gerçekten çok hoşlandığınızda onun size yaptığı yanlışların hiçbirini görmüyorsunuz. Hiçbirini. Yani o kişinin sadece iyi yanlarını veya o kişiyle geçirdiğiniz zamandaki iyi şeyleri sadece hatırlıyorsunuz. Ama bu elinizde olan bir şey değil. Asla elinizde olan bir şey değil. Bu böyle beyninizin size yaptığı bir yanılsama, beyninizin size, size yaptığı bir oyun gibi bir şey. Ama çünkü bu duygu hani, bu duygu hoşlantı. Yani ben kendime çok benimsemiştim çünkü zamanında böyle bir şey oldu. Hani benim başıma da geldi. O yüzden um, tabii ki de asla hani geçmişte yaşadığım şeyleri ileride tanıyacağım insanlara ve ilerideki e, hayatıma girecek olan insana bunu asla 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 yansıtmam. Zaten buna hazır olmadığım süre, süre boyunca da kimseye böyle bir şey yapmam. Ama bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü bu benim çok ignore ettiğim, yani beynimin arkasına attığım bir şeydi. Hala atabiliyorum. Hani hala oluyor çünkü elimde olan bir şey değil maalesef. Bunun farkındayım ama bazen yapamıyorsunuz. Gerçekten bazen yapamıyorsunuz. O duygu sizi ele geçirdiğinizde e, yapamıyorsunuz. <laughs> Böyle gerçekten five hundred Days of Summer hakkında konuşmak istedim sizinle. Yani umarım siz de izlersiniz. Bu videoyu kapatıp izleyin bu arada. Yani bunun hakkında konuşabiliriz ya da izlemiş olanlar altı yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bu günümüz ilişkileri hakkında da yazabilirsiniz. Sizi öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Atacağım video. <laughs> Video atacağım. Gerçekten. Kendinize iyi bakın. Bye bye.